Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte verilen şeklin doğruya göre simetrini çizme konusunu öğreneceğiz. Maddemizi okumaya başlayalım. Şekillerin bir doğruya olan uzaklıkları bulunduktan sonra doğrunun diğer tarafından da aynı uzaklık hesaplanarak şekil çizilir. Yani arkadaşlar benim gerçekteki görünümle aynadaki olan yansımam aslında bir simetridir. Örneğimize baktığımızda burada bir üçgen çeşidi görüyoruz. Ve de orada aynadaki yansıması var. Bu bir simetri olmuş oldu. Yani arkadaşlar bu şekilde ancak gördüğümüzde çizmiyoruz. Şunun şuradan şöyle, şöyle ve şöyle, yani o şekilde etkinlik. Şimdi etkinliğe geçtik. Aşağıdaki şekillerin simetriğini çizelim arkadaşlar. Zaten simetriyi öğrendiğimize göre simetriyi de çizeriz. Şimdi burada ne görüyorum? Burada bir göz var. Yanında da bir tane göz var. Ve de bir ağız var. Bakın arkadaşlar, yani birebir aynı olmasına gerek yok aslında. Yani yapabildiğiniz kadar zaten benzemesi gerekir. Şu an benziyor mu yani, gördüğümüzde aynı ifadeyi veriyorsa o simetrisi olmuş demektir. Diğerine geçelim. Bu sefer bir kare kafa. Bunu yapalım. Tam şöyle bir kare çiziyoruz. Kare çizdik. Bunda böyle biraz var. Gözlerini çizdik ve de bu şekilde. Arkadaşlar bu konu bu şekildeydi. Video bu kadardı yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videomuzda görüşürüz.